Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Chia Network X C H Coin hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Chia Network madencilik geliri ve kolay madenciliği, ayrıca çevreci olmasından dolayı çok tutulmuş ve madencilik yapan kişiler tarafından tercih edilen bir kripto paradır. Proof of Space mantığıyla madencilere ödül veren sistemdir. Hard disk ve S S D ile kazım yapmaktadır. Yani normal Bitcoin ve Ethereum gibi ekran kartıyla değil, hard diskler ile kazım yapmaktadır. Daha az güç tüketmektedir ve çevreye yaydığı ısı az bir miktardadır. Chia sınır ötesi ödemeleri ve saklama hizmetlerini kolaylaştırmak amacıyla geliştirilmiş bir dijital para ve akıllı işlem platformudur. En büyük avantajı ise diğer kripto paralara göre daha çevreci olmasıdır. Bitcoin gibi güçlü yatırımlar yapmadan ve rekabet ortamı oluşturmadan depolama gücünü kullanarak yeni bloklar eklendiğinde madencilere sürücü arası hash kıyaslanır ve madenci ödülleri verilir. Kısaca belli bir ağa katılan insanların gücüyle kalkınan bir sisteme sahiptir. Örneğin bir terabaytlık hard diskiniz var ve bunu sisteme koyuyorsunuz ve kapasite büyüklüğüne bağlı olarak Chia Network içerisinden belli bir oranda paya sahip oluyorsunuz. Yeni olduğu için ve madencilikte Bitcoin ve Ethereum gibi büyük tesislerde yapılmadığı için karlı görünüyor. Fakat büyük tesisler kurulunca küçük madencinin kazancı azalacağı ve kar miktarı azalmaya başlayacağı için sadece Bitcoin ve diğer kripto paralara göre çevreci olması ve daha az masraf ile madencilik yapılması Chia Network'ü parlatmıştır ve ileride de nasıl bir konumda olacağını bilemeyiz. Şimdi ise Chia Network'ün CoinMarketCap ve kendi sitesine bakalım. Kendi sitesinde Türkçe olarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Chia Network merkezi olmayan, daha verimli, daha güvenli ve daha çok iyi bir blockchain ve akıllı işlem platformudur. Blockchain sisteminden indirebilir ve sisteminizi kurarak kazım yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada alfa test ağından bahsetmiş. BitTorrent'in kurucusu tarafından geliştirilmiş çevreci bir kripto para olduğundan bahsetmişler. Kendilerini tanıtmışlar. Yine burada GitHub kodlarını indirerek katılabilirsiniz. Philip ve Ledger Sim, yani e, kendi cüzdanlarını ve kaynak kodlarını buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine buradan blogları var. Kendi diğerleri mevcut, haberleri mevcut. Hakkında kısmı, iletişim kısmı ve sık sorulan sorulara buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Yine
Kendilerine Facebook, Twitter, Instagram gibi mecralardan sorularınızı sorabilirsiniz. Market cap'ine baktığımızda şu an iki bin beş yüz yirmi beşinci Sırada değeri bu şekilde, maksimum arzı belirtilmemiş. Dolayısıyla toplam arzı da bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Piyasaya ilk çıktığı tarih baktığımızda Mayıs'ın üçünde arkadaşlar, piyasaya maksimum gördüğü değerde yaklaşık olarak bin altı yüz dolar civarı. Arkadaşlar bu şekilde coin'in grafiği piyasalarına baktığımızda ise bileceğiniz, yani ben madencilik yapmayacağım, sadece yatırım yapacağım diyen arkadaşlar ise Huobi Global, Gate nokta i o ve O K X'ten temin edebilirler. Tabi diğerlerini kullanabilirler. Bu şekilde arkadaşlar Chia Coin çevreci yapıya sahip. Son zamanlarda çevreyle alakalı Bitcoin, kripto para haberlerinde Chia Network'ün bunlara karşı gelmesinde çok etkili oldu. O yüzden yine yatırım yaparken dikkatli olmanıza fayda var. Eğer madencilik yapacak iseniz ise çok daha dikkatli olmanız gerekir. Sağlıklı günlerde kalın. Buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir.